O zaman şimdi de en popüler balıkçı Tufan Osman Bekdemir'i sahneye davet ediyoruz efendim. Balıkçı nerede? Adres alalım.
Karaköy. Evet.
İsmi ne?
Tufan.
Ha, tamam o zaman. Cevap doğru.
Teşekkür ederiz. Çok mersi. Sağ olun.
Beyoğlu'nun en popüler balıkçısı, balıkçı Tufan, Tufan Osman Bekdemir yanımızda. Merhabalar, hoş geldiniz efendim.
Merhaba, merhabalar, hoş bulduk.
Efendim bu gece yılın en popüler balıkçısı ödülüne layık görüldünüz. Duygu ve düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz?
Ya öncelikle herkese çok teşekkür ediyorum. Yani beni sizler seçtiniz. Siz daha iyi bilirsiniz ama buna layık olmak çok güzel, gurur verici bir duygu.